Aslında bugün konuştuğumuz her şey mikrodan makroya ne kadar fazla çemberi var, ne kadar çok insanı etkileyen e, kamusal bir halden bahsediyoruz. O yüzden devletin ne yapması gerektiği ya da oraya dair e, bizlerin önerileri ve gözlemleri de çok kıymetli olacaktır. O nedenle e, sevgili Elif Göce'ye tekrar söz vermek isterim. E, bu konuda aktaracaklarınız çok kıymetli olacak hocam.
Evet, şimdi burada biraz devlet ne yapmalı gibi bir kısım e, bende. E, sizden şöyle bir şey isteyeceğim. Devleti oluşturan şey, paydaşlar halktır, ulustur. Yani bizleriz esasında. E, devletler çeşitli yönetimlerle çeşit çeşit e, değişerek geliyor. Bugüne kadar görüyoruz. Daha da değişecekler. E, ama şöyle bir şeye davet ediyorum. Toplum olarak madem travma dediğimiz şey bir salgın hastalık gibi, nasıl biz kızamı, e, aşıları, aşılarıyla uğraşıyoruz. Şimdi işte bir pandemideyiz, onun aşısıyla uğraşıyoruz. İşte travmadan elimizden geldiğince çocukları korumak bizim sağlıklı, mutlu, huzurlu bir toplum olmamızın en önemli önceliği. Yani burada e, devletten ne isteriz değil, toplum olarak, birey olarak, mahalle olarak, belediye olarak, hükümet olarak ne yapar, adım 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 birlikte çalışırsak ancak var olabiliriz. Yani gönüllü çalışmalar ülkemizde çok eksik. Mahallemizde gönüllü çalışmalar yapabiliriz. E, belediyelerle yapabiliriz. Her bir bireyin yapabileceği bir şey var. Yani geri dönüp yaşlandığımızda ben toplumda şunu yapabildim. En önemlisi de bir çocuğu, yeşermekte olan, büyümekte olan bir çocuğu yetişkinliğe geldiğinde huzurlu, barış içinde olsun istiyorsak, ki unutmayın ki sizin çocuğunuz, sizin damadınız, sizin torununuz bu kişilerle birlikte yaşayacak. Birlikte ancak huzurlu olabiliriz. Bir kişi, bir arka sokaktaki bir aile huzursuzsa esasında bu ileride çok huzursuz bir topluma doğru bizi götürüyor. O yüzden çok duyarlı ve kendi çocuklarımıza da gönüllü çalışmak, riskli çocuğu görmek, çocuklar kendi çocuk kendi aralarında da bunu fark ediyorlar. Şimdi katman katmandır çocuk çalışması. E, çocuk aileyle başlar diyoruz. Hani devlet ne yapmalı dediğimizde milli eğitime çok iş düşüyor. Çünkü eğitim sistemi de başlar e, önleyici çalışmalar. Yani çocuk haklarını bildirmek, çocuğu güçlendirmek. Mesela çocuk haklarını imzaladık ama çocukların fikrini sorma hakkını hiç yaptığımızı düşünmüyorum. Ne ailede soruyoruz, ne okulda soruyoruz, ne ergenlikte soruyoruz. Yani hiçbir yerde çocuğa eğitimle ilgili fikrin nasıl, biz nasıl bir aileyiz, nasıl bir babayım, nasıl bir anneyim sormuyoruz. Yani demek ki çocuk haklarının ne olduğunu bilmek ve bu çocuk haklarına dikkat ederek çocukları büyütmek çok önemli bir parça. Yani bilgi çok önemli ama bunun da ötesinde dediğim gibi yani bana düşmez, onun görevi değil, hep birlikte çalıştığımız zaman bunu ancak başarabileceğimize inanın. Çok milyonlarız. Yani ruh sağlığı çalışanlarını mesela eğitmemiz çok önemli. Travmalarda e, klinik psikologlar, psikiyatristler, sosyal hizmetler uzmanları ama travma bilen uzmanlar devreye giriyor. Yani yüksek seviyelerdeki kompleks vakalarda bu uzmanların çok çok iyi eğitilmesi e, ve sahaya dedik ya travmayı yaşadı çocuk, e, işte bildirdik ama sonrasında çocuğun ve ailenin tedavi alması gerekiyor. E bu tedavi yapacak çok iyi uzmanların yetişmesi gerekiyor. Bu travma çalışmaları öyle herkesin komşum gelsen anlat seni tedavi edeyim olamaz. O yüzden devletin bu işi çok ciddiye alıp bu konuda çalışacak en kırsal bölgede bile travmada gerektiğinde devreye girecek gezici belki ekiplerle çalışılması gerekiyor. Çünkü köylere kadar uzanan bir bizim e, istismar ve travma zincirimiz var. O yüzden bu gezici ruh sağlığı ekipleri, e, muhtarlara kadar, e, çevrede yaşayan öğretmenlere kadar en kırsal, bakın göçle gelen e, bir sürü şu anda aramızda yaşayan kişiler var. Çok hareket halinde olan bir dünyadayız şu anda. Burada arka mahallemizde bir aile varsa göçle gelmiş riskli bir durumda buraya hemen sarıp sarmalamamız gerekiyor. Yani çocuğun ayrı bir sarmalanması, ailenin baş, başka bir şekilde desteklenmesi her anlamda bizim böyle bir üçgenimiz vardır. Yani insan açken ruh sağlığına gelmez sıra diye bir zincirimiz vardır. Ben inanmıyorum. Yani ben esasında hepsinin aynı anda birlikte bir bütün halinde. Yani bir yandan o kişiye ekmek verirken ve de bağış yaparız. Biz bunu çok yaparız. E, giysi alırız, ayakkabı alırız. Ama orada bir çocuk istismarı e, devam ediyorsa istediğiniz kadar ayakkabıyı alın, çocuğu güzel giydirin. Çocuğun ruh sağlığı zaten ayakkabıyla düzelmiyor maalesef. O yüzden ruh sağlığı alanında çok çok önemli çalışmalar yapmamız gerekiyor. Bir başka önerim şeyimde, dileğimde erken evlilikler. Bakın toplumumuzda eskiden çok erken evliliklerle hepimizin büyük annelerine baktığınızda böyle bir gelenekler, göreneklerden gelmiş bir toplumumuz. Ama artık bu durmalı. Erken evlilikler demek çocuk istismarı demek. Erken evlendiği zaman ergen beynini biraz daha anlatmaya çalıştık ama lütfen okuyun, bilgilenin. Bir ergen çocuğa bakamaz.
Daha kendisiyle meşgul, kimlik çatışmaları olan, ruhsal durumu inişli çıkışlı olan bir insana bebek emanet edemezsiniz. Bu bebek sonra çok daha zor bir kişilik yapılanmasına ilk üç yıl çok önemli. O yüzden lütfen bu erken yaşta olan evliliklere bir dur demeniz gerekiyor. Siz kendi torunlarınızı, nesillerinizi emanet edemezsiniz. E, bu anneler zaten ancak kendileriyle şu anda meşguller. Ekranlarda, telefonlara, aynalara bakan bir dönemde bir bebeğe nasıl baksın o beyin, o çocuk? E, sizden ricam bunu ciddi olarak birlikte durdurmamız gerekiyor. Yani zincirleme bir çocuk istismarı içindeyiz. Çünkü o ergen annenin de baktığı çocuk ihmale ve istismara uğruyor. E, o yüzden aile sağlığının içinde mutlaka evlere giren, aynı yeni doğmuş anneleri kontrol eden, destekleyen, onlara ruh sağlığı desteği veren, bebeğin nasıl bakıldığını kontrol edebilen, ihtiyacı olan ailelere destek, hem ruh sağlığı hem maddi hem manevi her anlamda destek veren ekiplerimiz olmalı. Her doğum yapan, her yeni bebek mutlaka e, desteklenmeli. Hem mahallede hem devlette hem belediyede. Yani çok çok kapsamlı bir e, işi var e, ülkemizin. Devlet demiyorum, dediğim gibi hepimize düşüyor çünkü. E, bir de en önemli şeylerden bir başkası da çok acil destek hatlarımıza ihtiyaç var. Destek hatlarımız çok az. Telefonlara yetişemiyoruz. Açılsa bile e, dediğim gibi çekinebiliyor, polisi aramaktan çekinebiliyor. Bu yüzden bu istismar hatları, intihar hatları dediğimiz gençlerin, çocukların arayabileceği, kadınların arayabileceği ve daha sonra da sığınabileceği, sığın, sığınacak yerlerimiz yok. E, buralarda bir anne istismara uğrayan çocuklarını alıp evden çıkabilmesi için kadın sığınma evleri, mahalleleri olmalı ve buraları çok ciddi olarak kadını güçlendirecek şekilde daha sonra yapılandırılmalı. Sadece üç ay kaldı, altı ay kaldı değil. Yani çok boyutta e, işimiz var. E, mahkemelerin, bunu çok değindik ama hakimlerin, savcıların çocuk gelişimi ve çocuk ruh sağlığı üzerine çok çok eğitime ihtiyacı var. Çünkü canın acımadı değil mi çocuğum, bir şey olmamıştır sana demeyi asla kabul etmiyoruz. Ruh sağlığı yaralanıyor ve yıllarca biz bunun etkisiyle sonra uğraşıyoruz. Sonra da çok kızgın bireyler olarak aramızda dolaşıyor bu kişiler. Lütfen e, bu konudaki bu söylemleri duymamamız için çocuk ruh sağlığı ne demek, çocuk gelişimi nedir'i gerçekten öğrenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu bir profesörden bir e, dediğim gibi çeşitli katmanlardaki meslekteki herkes için geçerli. Çocukla çalışan herkes çocukla ilgili çok iyi bilgiye sahip olmalı. Sonsuz konuşabilirim, o yüzden e, belki arkadaşlarım da diyeceği şeyler vardır. E, Burada durayım.
Çok teşekkürler. Yani bu sadece böyle işte devlet de şunları yapsın kadar basit ve şey değil aslında.
Evet. Ya.
Çünkü dediğiniz gibi devleti oluşturan ya da bir şekilde parçası olan da gene bizleriz. Seniha Hanım, mikrofonunuzu açtığınızı gördüm. Buyurun.
<laughs> Evet, o hocanın bıraktığı yerden şeyi söylemek istiyorum. Yani zaman zaman da vurgu yaptık. Gerek Deniz travmayı anlatırken, gerek Ayşegül Hanım söyledi. Şimdi de Elif Hoca aynı şekilde değindi. Toplumsal cinsiyet meselesi çok önemli burada. Yani güçlendirilmemiş bir kadın daha sonra çocuğunun önünde aşağılanmaya, şiddete maruz kaldığı zaman bu çocuğa da ikincil bir istismar. Ne dedi Deniz? Hani bunu bilgi olarak aktarıyoruz. Bir de çocuğun maruz kaldığı şiddet var. Yani tanıklık ettiği bir şiddet. Biz neleri duyuyoruz? Hani anneler çocuklarının önünde öldürülüyorlar. O yüzden öncelikle çocukluktan itibaren, hani göster amcana zamanlarından itibaren bizim toplumsal cinsiyet eşitliğini de e, vermemiz lazım. Bu da çocuk hakkı. Bunu da göz ardı etmemeliyiz. Güçlü kadınlar olması lazım. Kadınları koruyan sosyal politikalar üretmek zorunda devlet. Bu sosyal politikaları korumak zorunda halk ve hepimiz destek vermeliyiz ki toplumsal olarak iyileşebilelim.
Çok teşekkürler Deniz.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel katkılardı. Ee, ve Sena Hanım siz konuşurken bir şey daha geldi aklıma. Aslında e, ikili e, yani ikili cinsiyet sistemi üzerine inşa olan bir yerden değil, e, farklı cinsel yönelimleri olan bireylerin de unutulmadan e, yani sadece heteronormatif bir yerden ilerlemeyen bir süreç olması lazım. Özellikle söz konusu olan bugün çokça altını çizdiğimiz hani cinsel istismarsa, e, istismarların her türü için geçerli ama zaten ayrımcılık da bir şiddet ve bu aslında dilde başlıyor. E, ayrımcılık çok çok önemsediğimiz kavramlardan bir tanesi. O yüzden dediğim gibi senin toplumsal cinsiyet eşitliği çok önemli. Ama bunun içerisinde sadece heteronormatif iki cinsiyet, kadın erkekten bahsetmiyoruz. E, kendini nasıl tanımlamak istiyorsa o bireyin beyanı esastır ve çocuklar bunu e, kendilerini keşfetmeye başladıklarında hissederler. Ve bu doğuştan gelir, bu değiştirilemez bir şeydir. Cinsel, cinselliğe dair eğitim derken kapsamlı olarak şunu da koyuyoruz içerisine. Ee, sadece biyolojik gelişim veya sadece cinsel birliktelikle ilgili bir şeyden bahsetmiyoruz. Orada şu zemini de unutmamak gerekiyor. Bir çocuğun heteroseksüel veya işte lezbiyen, gay, biseksüel, farklı cinsel yönelimlerin de sahip olabileceğini ve bunun fark edilme yaşını nasıl oluyor, cinsel gelişim nasıl ilerliyor kısımlarının daha detaylı bilinmesi ve buna hassas bireyler yetiştirilmesi önemli. Ancak ve ancak bu etiketlemelerin, ayrımcılığın, toplumsal getirdiğimiz aslında yine toplumsal cinsiyet rolleriyle de beraber Büyürken sahip olmaya başladığımız o ön yargılarımızın, tamam evet hepimizin ön yargıları olacak çünkü zihin bu şekilde işler. Yeni aldığı bir bilgiyi eski bilgiyle eşleştirmek ister, öyle depolar zihin içeriye ve bu bizim öğrenmemizi kolaylaştırır. Fakat evet ben bu konuda ön yargılıyım ama davranışta, dilde eğer bunu yapıyorsam orada şiddet uyguluyor oluyorum. Bu duyguya, düşünceye sahip olamazsınız değil, tabii ki olabiliriz. Her birimizin önyargıları, olumsuz hissettiği duygular olabilir bazı kişilere karşı. Fakat en nihayetinde insan olarak bilinçli, yetişkin bireylersek şayet zihnimize, dilimize hakim olabiliyorsak orada bir önce konuşmadan bir saniye düşünmek gerekiyor. Bu etiketlemeler ve ayrımcılıklar bitmediği müddetçe e, farklılıklara açılan pencereler daha şeffaf olmadığı müddetçe şiddetin ve istismarın da o döngüsü maalesef kırılmayarak, hatta tam tersi katlanarak devam eder.
Aslında hani ne çok boyutu var ve konuştukça ne kadar çok konuşacak ve paylaşacak da şeyimiz var. Ama bugünkü çerçevede istismar nedir, ihmal nedir, ne gibi boyutları var? Ee, çocuk hakları perspektifinden istismarı ve e, çocukları nasıl anlayabiliriz? Bunları konuştuk ve bir arada oldukça da gerçekten e, daha üzerine konuşulacak, üretilecek, paylaşılacak da çok tarafı var. Ama bugün konuştuklarımız kadarıyla eklemek istediğiniz e, bir şeyler varsa bunları alalım. O zaman kapatıyoruz.